Fotoğraflara ilk baktığımda dikkatimi çeken çok farklı bir akıl çizgisi var. Çok fazla yanıltıcı çizgi var tabii ki bununla beraber. Onları değerlendirmek istiyorum. Şimdi ana çizgimiz şöyle geliyor. Çok fazla dalgalanma var çizgide, görüyorsunuz. Dönem dönem aşağı inişler, yukarıya doğru çıkış. Şurada yüksekten başlıyor ve dalgalanarak giden bir çizgi var. Ve şuradaki çizgimiz hem kader çizgisi hem de akıl çizgisinin bir dalı aşağı doğru düşen. Onu da sol ele bakarak sağlamasını görüyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Şurada bir gelen çizgi var. Şuradan aşağı doğru dalıyor ve düz giden bir çizgimiz var. Tekrar düşüyor. Sonrasında şöyle gelen bir çizgi daha var. Kader çizgisi gibi. Elin dış kısmından geliyor. Şöyle de dallanması var. Yani burada da istikrarsız dalgalanan bir durum var. Tabii ki güçlü bir akıl çizgisi ama bu dalgalanmaların, değişimlerin tabii ki etkisi vardır üzerinde. Ve o yaş aralıklarındaki değişimler söz konusu zihin yapısında ve düşünce yapısında. Tabii ki genel anlamda çizgi düz dış Mars'a doğru gittiği için pratik yönleri tabii ki olacaktır. Ve akıl çizgisinin de burada Jüpiter'e doğru yönelmesi hırslı, azimli, çaba gösteren, yine bağımsız hareket etmeyi seven bir yönünde olacağını bize söylüyor burada. Tabii ki aşırı değil, normal bir seviyede bu. Ama şu duruma bakıldığında kalıcı, sabit bir fikrin olmayacağı, amaç ve hedef değişikliklerinin olabileceğini söyleyebiliriz kendisi adına. Belli yaş aralıklarındaki tabii yönelmelere göre bazı etkiler olacaktır. Mesela hayatın başlangıcında erken dönemlerde çok hırslı, azimliyken şöyle yukarıya doğru, yani çok bağımsız hareket eden, erken yaşta bağımsızlığını ilan eden birisiyken bu zamanla görüyorsunuz şöyle bir düşüş, sonra tekrar yükseliş, tekrar düşüş görüyorsunuz. Tam üzerine çizmesem de sol elde bu daha baskın ve iç dünyasında bu daha etkili. Dış tarafa pek yansımasa da burada daha çok büyük değişimler, keskin değişimler net görülüyor sol elde. İlgi alanlarında da doğal olarak değişimler olacaktır ve gezegen hareketlerinde etkilenmeler de olabilir. Çünkü akıl çizgisi bazı tepelerde değişimlere uğruyor çekim gücünden veya aşağı doğru düşüşler, yukarı doğru çıkışlar. Gezegen hareketleri olumlu katkılar da sağlayabilir. Zaman zaman olumsuz düşünceleri de itebilir tabii ki. Yani kolay etkilenen birisi olduğunu söyleyebiliriz. Ne kadar mesela kendisine özgüveni yüksek olan birisi olduğundan bahsetsek de burada bu özgüveni tüm yaşamı boyunca da sağlamakta zorluklar olabilir. Zaman zaman özgüvenlerinde sorunlar olabilir. Zaman zaman da iyi hissedebilir. Baş parmağa baktığımızda zayıf bir baş parmak var. Bu da zaten özgüvenle ilgili zaman zaman istikrarsızlık söz konusu olabilir. Hayat her zaman romantik yönden bakma, şiirsel ve güzel düşünme, duygular ve güdülerle hareket etme, pratik ve kendine yararlı olacak dünyevi meselelerden zaman zaman bunları fark edememe, görememe ve bu konularda hatalar da olabilir. Yani zaman zaman kendi için yararlı olan şeyleri fark etmede sorunlar olabilir tabii ki. Diğer dalından bahsetmek istiyorum. Birinci durum Satürn parmağının altında başlayan bir düşüş var. Şöyle görüyorsunuz sığ ve aynı zamanda buradan başlayan kader çizgileri de bunun içine karışım halinde Yani şöyle bir durum var. Şöyle katılan bir çizgi de var. Kader çizgisi de bunun içinde. Şuradan bir çıkış yaşıyor. Ama Satürn parmağının altında ayrılan bir dal söz konusu burada akıl çizgisi adına. Kendisi için para tasarrufları, güç önemli olacaktır. Burada düşmesiyle Satürn'ün altında ve kader çizgisiyle karışmasıyla da bunun aynı anda yani maddi konular önemli. Satürn parmağının altına bükülmesiyle yine bireysel içsel düşüncelere kaptırma kendisini, kendi iç dünyasındaki bunlardan bahsettik. Yani kendisine yararlı ve pratik çözümlerden zaman zaman soyutlama, bunları görememe gibi durumları olabilir. Bazen derinlemesine düşünceler için yalnız kalma isteği de olabilir ki Satürn parmağımız çok uzun. Bu da yani izole yaşantı, yalnız kalmak zaman zaman iyi gelecektir. Kader çizgilerimizin burada ay tepesinden gelmesi, bu yine bu ortamlarda da bir uyum söz konusu olabilir. Yani çok büyük zorlanma olmaz ama en dip yaptığı durumlarda yalnız kalmak iyi gelecektir. Diğer bir konu burada derin çatalı görüyoruz. Akıl çizgisinde derin çatallı bir durum var. Yani büyük bir akıl çizgisi gerçekten. Tabii ki kalp çizgimiz de çok zayıf değil akıl çizgisinin yanında ama çokça zihin olduğunu söyleyebiliriz. Derin çatallı olmasının tabii ki anlamları var. Yine yoğun derin duygular, tutkulu olma yönünde etkileri olabilir. Şiirsel düşünce, yazı yazma, hikaye, iyi bir kurgucu olma ki birçok ilgi alanının olduğunu belirtti. Bakıldığında yani bu yönler baskın. Çift yönlü düşünce tabii ki pratik ve hayal gücüne bağlı olarak çift yönlü bir düşünceye de sahip ve bunları harmanlayan tüm iş sahalarında iyi olabilir. Ayrıca böyle akıl çizgilerinin çatallı olması çokça ilgiye işaret. Çok fazla konuyla ilgilenme ve meraklı olma anlamına da geliyor ki kendisi de bundan bahsetti e-mailinde. Yani kişilik olarak da çok yönlü kişiliğe, zıt farklı karakterlere bürünme olabilir zaman zaman. Yani bunlara da ikili ilişkilerde dikkat etmesi gerekiyor. İki tane ilişki bitmiş mesela, bir evlilik ve bir uzun süreli ilişki. Zihinsel kapasite de iyi olabilir tabii ki çokça akıl çizgisiyle. Bakıldığında orta falanjların uzunluğu da fena değil. İyi bir zihinsel kapasiteye işaret. Zaman zaman aşırı düşünme ve sık sık düşünce değişiklikleri, zihinsel tutum değişimleri de olabilir. Zaten dalgalı durumdan da bahsettik. Buradan iç Mars'tan karışan bazı çizgiler de var. Bunlar da zihinsel stresler, evhamlı durumlar, panik durumları da zaman zaman oluyor olabilir. Yine diğer farklı bir özellik zihinle ilgili son olarak bahsedeceğim. Akıl çizgisinin düşen dalı bir yandan da burada Venüs'ü çevreliyor. Yani Venüs'ün çekimiyle bağlantılı olarak buraya doğru yaklaşıyor doğal olarak tabii ki. Hem Ay tepesine gidiyor hem de bir Venüs'ün çekimi var. Bu yine duygusal ilişkilerde son derece tutkulu, bağlı bir durumu ortaya koyabilir ki bunların küçük bir baş parmağın olmasıyla da bunların bir bağlantısı olabilir ve yüksek Venüs. Aşırı romantik, duygularını alışılmışın dışında bir şekilde ifade etme potansiyeli, yeteneği de olabilir. Yani sevdiği kişilerle güçlü duygusal bağlar kurabilir ama şu an ikili ilişkiler ve evlilikle alakalı gerçekten çok temkinli ve biraz korkak yaklaşıyor yaşadığı tecrübelerden dolayı. Bu zaman zaman aşırı kıskançlık ve eşinin üzerinde veya yakın arkadaşların üzerinde de bir baskı kurma veya ailesiyle de alakalı olabilir. Yani sevdiği insanları biraz daha kontrol altına tutma isteği olabilir. Ayrıca hayatın güzellikleri, cazibesi, iyi yaşamak her zaman kendisi için çekicidir. Bu tür konular önemlidir. İyi bir estetik anlayışı, ayrıca sanatsal düşünce, farklı şeyleri görebilme, farklı şekilde ele alabilme yönleri de baskındır.